Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, en yüksek gigabaytlı ve megabaytlı oyunlar şey yapacağız ve ücretliler de var. Mobil oyunlar olacak arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz Adalet Namında Afrin. Daha önceden oynamıştım arkadaşlar. Ee, yani korsan sitelerden indirerek tabii ki. Evet, güzel bir oyun arkadaşlar. Yani indirmenizi tavsiye ederim. Evet, şöyle hemen ikinci oyunumuza geçelim. Bir saniye. Evet, ikinci oyunumuz Call of Duty arkadaşlar. Zaten herkes biliyordur. Oyun e, benim telefonumda gayet iyi, akıcı oynanabiliyor. Arada laglanmalar oluyor. Ama gayet de iyi bir oyun. E, gigabyte seviyesi biraz fazla. O yüzden çok da şey değil. Ama güzel bir oyun arkadaşlar. Tavsiye ederim. <clears throat> Üçüncü oyunumuz Standoff iki. Yani Standoff iki bildiğiniz C S G O'nun çakması, mobil hali diyelim. Evet. İyi bir oyun arkadaşlar. Bunu da tavsiye ederim. Ha, megabaytına gelirsek sekiz yüz doksan dört megabayt. Bazı telefonlarda bu megabayt seviyesi yükseliyor veya alçalabiliyor. Evet. Üçüncü oyunumuz. Hemen geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Üçüncü oyunumuzda Kafa Topu iki. Ee, megabayt açısından o kadar da fazla bir yer kaplamayan güzel bir oyun. Yani her yerde görmüşsünüzdür veya indirmişsinizdir önceden. Evet, yeni fırsatlar gelmiş arkadaşlar. Ben bayağı önce oynamıştım en son. Güzel bir oyun, tavsiye ederim ve e, hoş bir oyun. Yani bu kadar. Evet, hemen üçüncü oyunumuza geçelim. Üçüncü oyunumuz Ark. Şöyle. Evet arkadaşlar. Gigabyte seviyesi çok fazla. Bu oyun e, bilgisayar hali de var. Bilgisayar halini tavsiye ederim ama eğer bilgisayarınız yoksa ve sağlam bir telefonunuz varsa Ark'ı tavsiye ederim arkadaşlar. Önceden indirmedim ama bilgisayar oyunlarından, yani bilgisayar sürümünden gördüğüm üzere gayet de güzel bir oyun arkadaşlar. Evet, tavsiye ederim. Hemen şöyle üçüncü oyunumuza geçelim. Evet.
Evet. Üçüncü oyunumuz Türk yapımı bir oyun arkadaşlar. Kafa Topu iki gibi, onu söylemeyi unuttum. Evet. <clears throat> Zula. Zula'nın mobil versiyonu zaten duymayan kalmamıştır. Zula oynayan herkes bilir arkadaşlar. Evet. Güzel bir oyun, önceden oynamıştım. Ara sıra laglanmalar oluyor ama gayet de güzel bir oyun arkadaşlar. Eğer sağlam bir telefonunuz varsa indirmenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar. Üçün yok. Ve son oyunumuza geçiyoruz arkadaşlar. Hemen. Evet. Bulmak biraz uzun sürüyor. Direkt hatta ben kendi oyunumu göstereyim arkadaşlar. Evet. Survivor on Raft. Yani Craft diye geçiyor arkadaşlar oyun. Oyunu gayet de tavsiye ederim. Ee, oyun oyunun ilk başı böyle The Forest oynayanlar veya izleyenler bilir. The Forest'ın çakması gibi. Yani bildiğiniz aynı almışlar yapıştırmışlar. Ama gayet de güzel bir oyun arkadaşlar. Evet. Başka önerebileceğim bir oyun yok sanırım. Evet. Video bu kadar da. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve kanalıma abone olmayı, aşağıdaki linkten Discord sunucuma katılmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.